Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emoji Food konseptinde yine çok güzel bir yemek burrito yapacağız. Meksika'nın inanılmaz lezzetli street food'u burrito'yu şimdi birlikte burada yapacağız ve harika bir yemek çıkacak. Siz de şimdi her şeyinizi hazırlayın ve benimle mutfağa geçin. O zaman leziz bir burrito tarifine başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı Yasemin pirincimizi tenceremizin içine koyuyoruz. Ardından 1,5 su bardağı suyu ilave ediyoruz. Ufak bir tuz dokunuşu yapıp haşlamaya bırakıyoruz. Kıymalı harcımız için yarım soğan kullanıyorum. Benim soğanım çok büyüktü, o yüzden sizinki küçükse bir soğan da kullanabilirsiniz. Yarıya kesiyoruz ve de piyazlık bir şekilde, jülyen bir şekilde doğruyoruz. Ardından sarımsak kullanacağız. 4 diş kadar kullandım ben. Benim sarımsaklarım çok küçüktü. Siz boyutuna göre sarımsak miktarınızı seçebilirsiniz. Tenceremizin içine hatırı sayılır bir zeytinyağı koyuyoruz. Ardından soğanlar, hemen üzerine sarımsakları ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Bir adet çili biber kullandım. Bu acı tadı elde etmek için çok değerli. Bir çili biberi tenceremizin içine ilave ediyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Soğan, sarımsak ve biberi sotelerken hemen üzerine dana kıyma kullandım. Burada 250 gram kadar ilave ediyorum ve de onu da kavurmaya başlıyorum. Yasemin pilavım haşlandı, suyunu çekti ve kullanıma hazır. Şimdi ufak bir tereyağı dokunuşuyla tat veriyorum pilavıma. Bir yandan tenceremdeki karışımı karıştırırken tereyağı eklediğim tenceremi de ihmal etmiyorum. Şimdi sırada baharatlar, biraz karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar toz biber, 1 tatlı kaşığı kadar kimyon ve 1 tatlı kaşığı zerdeçal ekleyip karışımımızı karıştırıyoruz. Hemen üzerine 100 mililitre kadar kullandığım domates püresini ekliyorum ve çok az bir Meksika fasulyesi dokunuşu yapıyoruz. Güzel, soslu, leziz bir karışım hazır. Son bir freshlik katmak için maydanozumuzu kesip karışımımızın içine ekleyebiliriz. Şimdi burritomuzu inşa edebiliriz. Öncelikle tortilla lavaşımızın üzerine pilavımızı koyduk. Hemen üzerine karışımımızdan bol bir miktarda ekliyoruz. Karışımımızın üzerine yarım avokadoyu kesip koyuyoruz. Freshlik katmak için güzel bir domates kestik. Üzerine ekliyoruz. Birazcık fermente rezene ve en sonda kaşar rendesi ekleyip burritomuzu güzelce sarıyoruz.
Tavamızın içine küçük bir tereyağı ve eriyen tereyağımızın üzerine de burritomuzu güzelce yerleştiriyoruz. Burritomuzu çıtır çıtır, crunchy bir tat elde edeceğiz burada. Üzeri çıtır çıtır olana kadar pişiriyoruz. Burritomuzu servis ederken verev bir biçimde ikiye bölebiliriz. Ve bol dolgulu, inanılmaz lezzetli, harika bir burrito sizlerle.
Evet arkadaşlar, harika bir burrito yaptık. Burada bizlerle pilavıyla, muhteşem hazırladığımız o kıymalı harcıyla Meksika fasulyeli. Ardından üstüne avokado, birazcık domates ve enfes kaşar rendesi üzerine birazcık da fermente ben lahana koymuştum. İnanılmaz bir lezzet oldu. Şimdi tadına bakma vakti. Gerçekten leziz bir tarif. Siz de bunu denemek istiyorsanız hadi mutfağa girin ve bir yandan da abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.